Bismillahirrahmanirrahim. Buhari'de ve birçok hadis kitabında Cibril Hadisi olarak bilinen bir rivayette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam bir adam suretine gelmiş ve ashabına İslamiyet'in özetini soru ve cevap şeklinde öğretmiştir. Sahabenin rivayet ettiğine göre bir gün saçları simsiyah, sakalları simsiyah, elbisesi ise bembeyaz, üzerinde hiçbir yolculuk kıyafeti olmayan bir zat Peygamber Efendimiz'in yanına gelmiş, dizüstü oturarak Allah Resulüne sorular sormuş. İlk önce sorduğu soru, Ya Muhammed mel iman demiş. İman nedir? Allah Resulü en tu'mine billah ve melaiketihi ve bilikaihi ve rusulihi ve tu'mine bil ba'd. Allah'a iman etmen, meleklerine iman etmen, Allah'a kavuşacağına iman etmen, Allah'ın peygamberlerine iman etmen ve dirilme gününe iman etmendir demiş. O soran zat doğru söyledin demiş. Hatta sahabe bu soruya şaşırmışlar. Hem soruyor hem de tasdik ediyor diye. Sonra o kişi, Cebrail olduğu sonradan anlaşılan o kişi, ya Muhammed İslam nedir demiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en ta'budallah ve la tüşrike bihi şey'en ve tuqimas salatel mektube ve tueddi zekatel mefruda ve tesuma Ramazan. Allah'a hiçbir şey şirk koşmadan ibadet etmen, namazı dosdoğru kılman, farz olan namazı, orucu tutman ve zekatı vermendir demiş. Allah Resulüne ondan sonra mel ihsan, ihsan nedir, ihlas nedir diye sorunca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam en ta'budallah ke enneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yarak. Allah'ı görür gibi ibadet etmendir. Eğer Allah'ı göremesen de onun seni gördüğüne inanarak, bilerek o şuurda olarak ibadet etmendir demiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o zat ya Muhammed kıyamet ne zaman kopacak diye sorunca Allah Resulü bunu soran sorulandan daha iyi bilmiyor veya sorulan sorandan daha iyi bilmiyor demiş. Peki kıyametin alametleri nedir diye sorunca aslında burada Allah Resulü şu günümüze işaret etmiş. Anneler kendilerine efendilik yapacak çocukları doğurduğunda ve çıplak deve çobanları, ayaklarında ayakkabı olmayan deve çobanları büyük binaları yapmakta birbirleriyle yarıştıklarında kıyameti bekle demiş. O kıyametin alametlerindendir. Ama beş şey vardır ki bunu Allah'tan başkası bilmez diyerek o gaybın beş anahtarını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada okumuş. İnne Allaha indehu ilmus sa'a. Kıyametin ilmi Allah katındadır. Yağmuru Allah ne zaman indireceğini Allah bilir. Rahim nerede ne olduğunu Allah bilir. Ve kişinin nerede öleceğini Allah bilir. Ve kişinin rızkını Allah bilir. Ve mâ tedri nefsün mâzâ teksibu gada ve mâ tedri nefsün bi eyyi ardın temut. Bu ayet okumuş. O zat çıktıktan sonra sahabeler sormuşlar. Ya Resulallah o kimdi diye. O Cibril'di, size dininizi öğretmeye geldi demiş. Allah Resulü bu hadiste amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.